Agalar. Agalar hoş gelmişsiniz. Hoş gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz. Şu patlamayı yaşayın istedim. Umarım keyifler yerindedir. Yarım saattir abone olmaya çalışan arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Ben problem Twitch'le alakalı dememe rağmen bana inanmayanların da onlara ben boydan gireyim. Problem Twitch'le alakalıymış ve çözüldü. Çünkü Twitch'ten yayın vermeyi bıraktım. <laughs> Hoho. Your mother. Neyse. Durum buymuş. Çözdüm, geldim. Yoksa 4 bitrate veriyordu. Literally 4. 4. Evet, sakallar da gitti artık, işitli değilim. Bebe Sedo. Bebe Sedo. <laughs> Umaylanım. Agalar hoş gelmişsiniz, eyvallah. Keyfiniz yerinde mi? Öncelikle ben başlamadan önce Bahadır'ı tebrik etmek istiyorum. Tamam mı? Kardeşim. Adam zor bir yayın geçirdi. Çünkü çok teknik aksaklığı olan bir yayın oldu. Ama samimi bir yayın oldu. Aynı zamanda samimi de bir yayın oldu. İyi yani, onun yerinde başkası olsa devam edemeyebilirdi. Bahadır devam etti. Helal olsun. Aslanlar gibi yaptı yayınını. Tebrik ediyorum kendisini. Çok da güzel de bir yayın oldu. Ben ilk bir saatini kaçırdım. Galiba da zaten bu kadar problemin olduğu saatte ilk bir saatmiş. Sonrasında toparlanmış anladığım kadarıyla. Vallahi geldikten sonra izledim. Gayet keyifliydi. Gayet güzeldi. Bahadır'a benden tam destek ama arkadan... <laughs> Hoho, your mother is a ho. Bugün arkadaşlar bayağı yorucu bir gün geçirdim. Keyifli bir gündü ama turist arkadaşlar edindik. Karşıda işim vardı. Artık İstanbulluların dertlerini çok daha iyi anlıyorum buraya taşındığımdan beri. Çünkü karşıya geçmek gerçekten, karşıda işin olup Anadolu yakasında oturmak zor işmiş. Karşıya gittik. Orada birkaç iş hallettik İrem'le ayrı ayrı. Sonrasında turist arkadaşlar edindik. Çok keyifli sohbet ettiler. Biri Arjantinliydi. Biri de Fransızdı. Kızın boyu, Fransız kızın boyu 1.85 1.90 falandı herhalde. İrem'in rivayetlerine göre. Ben tam bakmadım. Oğlan da 1.75 Spidey Messi. Arjantinli. Baya güzel sohbet ettik saatlerce. Hani çok şeydi. Güzel politika muhabbeti çok döndü. Arkadaşlar Arjantinliler bizim kardeş ülkemizmiş. Biz ne yaşıyorsak birebir aynılarını yaşıyorlarmış. Adama ben anlattıkça o bizde de var lan falan muhabbeti döndü baya. Eğlenceliydi. Orada garibin Fransız'da tabii hiçbir şeyle alakası yok. Onların derdi amına koyayım. Ne bileyim benim hamburgerimde niye ikinci köfte yok derdi kıvamında şeyler. O da garibim anlattı bir şeyler. Bizde de böyle böyle problemler var ya. Siktir çektik yani. Ne diyorsun kardeşim bizde amına koyayım. Biri Arjantin'den gelmiş, birisi Türkiye'ye gelmiş. Bunlar tabii turist ya, beğendiler bayağı burayı. Biz İrem'le hemen yükledik onlara. Burası böyle, burası şöyle, haberiniz olsun. Bilinçlenin. Üçüncü gözünüzü açın baylar. Üçüncü gözünüzü açın.
Onun yüklemesini yaptık ama bayağı yorucu bir günde. Eve 8.30 gibi falan geldim. Bir de normalde biliyorsunuz daha erken açardım da Bahadır'ın önemli bir yayını vardı. Bizim adımıza da Rekkitz adına da güzel olabilecek bir işti. Güzel de oldu yani, altından iyi kalktı Bahadır bu kadar teknik probleme rağmen. Ama bence bu işin bir round two'su olmalı. Yani prodüksiyonun bizim elimizde olduğu, bizim yaptığımız, yönettiğimiz daha kaliteli bir iş olmalı. Çünkü belli ki orada bir şeyler ters gitti yani. Belli ki ters gitti. Umarız ona da yaklaşırlar. Arkadaşlar, teknik problem nedir söyler misiniz? Ya sesli, ben baktım az önce yayına girmeden önce baktım. Sesle alakalı bayağı bir problem olmuş ilk bir saatte. Zaten ilk bir saatte evde değildim ben. Ama onun dışında da çözmüşler aslında yani. Evet, hani teknik problem yaşamış bir yayın ama Bahadır da iyi kalkmış altından. Tebrik ediyorum ben onu. Ses robot geliyordu. Baktım baktım, evet baktım. Ya orada birazcık hani şey, teknik şeylerden ziyade keza bunlar ileride çözülebilir. Bahadır artık hani siyaset yayınlarının yani Mehdi'si zaten de çok içli dışlı hale gelmiş durumda. Bu Ekrem Başkan'ı ilk göreceği kısımda olmayacaktır muhtemelen benim tahminimce. İlerleyen süreçte tekrar yapıldığında ben yapılacağını tahmin ediyorum. Bunun rövanşı olmalı çünkü. Biz onları bir şeyde sağlayalım, ağırlayalım abi. Kendi evimizde bir ağırlayalım onları. Güzel olur, güzel olur. Agalar, abone olan agalar çok teşekkür ediyorum. Kesenize bereket. Okumaya çalışacağım ama bugün gerçekten bir tık halsizim. Salı günü yayın açamadım. Sonunda Jaho'da başladık dalgamıza çünkü. It Takes Two'ya geri döndük. Gerçi yani beraber yaptığımız bir yayındı. O da çok eğlenceliydi, çok güzeldi. Bayağı eğlendim ve Jaho'yla da oyun oynamayı çok özlemişim. Özellikle son çok siyasileşmeye başladığından beri taşşak muhabbeti özlemişim yani sayın oy veren. Güzel oldu yani o muhabbet. Başladığımızda iyi oldu. O en azından oyun piç olmayacak. Ondan açamadım. Bugün ve yarın yayın yapacağım diye şartladım kendimi. Yani yarın da yayın var. Ama bugün müsaadenizle chill bir şekilde kardeşim. Hoi 4'te çok istediğim bir achievement var. Osmanlı'yla dünyayı fethetme achievement'ı. Onu deneyeceğim. Biraz sohbet ederiz, selamlaşırız. Kafes bir selamlaşsın bu arada. Çok ayıp ediyorsunuz. Bir selamlaşalım, bir kanatlar çırpılsın. Bugün onu yapacağız. Normal perşembe enerjimiz, gençliğimizin olduğu yerden devam ederiz Allah'ın izniyle. Bu Osmanlı'yla, yani herhangi bir mod olmadan oynanan Osmanlı'yla Japonya'yı, İtalya'yı, Fransa'yı ve İngiltere'yi fethetme modu. Yani herkesle dövüşmen gerekiyor abi. Mod demişim şeyi, challenge'ı. Hardly anything serves c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai challenge'ı. Onu yapmaya çalışacağım. Umarım keyifli vakit geçiririz abi, ne diyeyim yani.
RP de Cuma günü. Hoyi RP de Cuma günü Jaho'da. Ama bizimkilerin çok işi çıktı galiba. Dur bakalım ya. Olmadı ben Jaho ile yaparım. Ne olacak? Beraber eğleniriz amına koyayım. Boşanırız bir güzel. Bu sohbetteki herkesi seviyorum. Kral adamsınız. Eyvallah Spider-Man. Eyvallah. EFT batağına ne zaman düştü? Onu iyi dediniz. Vibe geldi değil mi? Amına koyayım. Vibe geldi. EFT batağı olayı olacak chat ya. EFT batağı olacak abi. Sakalı ne hareketsin? Bugün artık dayanamadım abi. Yani beni Arap falan sandılar ilginç bir şekilde. İrem'i beklerken bir işte baya şey adam fırladı, Arabik bir şeyler demeye başladı. Ben de maskeyi çıkartmıştım. Herhalde yapısı çok benziyor abi. Kıvır kıvır amına koyayım sakallar. Adam bir şeyler demeye başladı. Dedim Türk'üm abi. Kusura bakma kardeş dedi. Gitti adam. Hani kestim ben de abi. Direkt girdim berbere dedim. Abi kaça kesiyorsan kes, kurtar beni şundan ya. Denedik, bir hata ettik eyvallah da. Ya bembeyazsın da abi. Adamlar artık şey olmuşlar. Amına koyayım, etnik özellikleri çözmüşler, anladın mı? Muhtemelen denk geldiği birçok Arap kıvırcık sakala hakim. Kıvırcık sakalı vesaire var. Muhtemelen beni Lübnanlı falan sandı o. Oralardan lan buna da estireyim dedi. Çünkü Lübnanlılarda beyazlık vesaire var biraz daha. Tamamıyla esmer değiller. Bir racizm yaptılar yani. Bana bir racizm yaptılar. Çok ayıp. Çok ayıp kardeş. Kaça kesiyor abi? Vallahi Galata'nın dibinde kestirdim. 20 liraya kesti. Çok kesti değil mi? Amına koyayım, kazıklandık. Kazık mı yedik? Kazık yedik. Oha yazdığınıza göre. Ama Galata'nın yanında kesti ya. Oğlum ya bilmiyorum normal mi? Bir tane makineyle vurdu. Tamam mı? Baktı sakalın işi bitti direkt zaten. Makası aldı, şov mov yaptı reis. Böyle bir şeyler yaptı. Böyle makas vuruyor ama hiçbir şey olmuyor. Hani bir şey kesilmiyor. Çünkü kestin zaten makineyle amına koyayım. Şekil veriyormuş gibi yaptı. Ben de orada dedim ya tamam, ne kadar para alacaksa onun emeğini çıkarıyor herhalde. Yüzüme özel havlu basıyor falan. Ne oluyor lan? Aşko. Beni 5 kişi arıyor WhatsApp'tan şu an grupça. Babanlar aradı da açmadım. Ben böyle bir bad boyum. Yayındayım kardeşim. Açamam. Samimilik gitmiş. Bak geldi samimilik. Ha, geldi abi. Öyle. Herhalde sigara dumanından kör oluyor abi. Şey. Kamera amına koyayım <laughs> anlamadım ki. Buna bir üfleyeyim bir dakika. Tamam lan. Çözüldü. Arkadaşlar yine kalkarken temkinli hareketlerle kalkmam gerekiyor. Çünkü altımda don var. Bu sıcakta başka bir şey giyenin gerçekten aklıyla zoru vardır ve Allah'la ve Cebrail'le savaşmayı seviyordur. Ben pes ettim kendilerine. Donumla yapışmış durumdayım bu deri koltuğa.
İnşallah ameliyatla almazlar bu şeyin sonunda. Hoi Challenge'ının sonunda. Abi Peteo, Samarut, Kenjira, Venitem, Gakawa, Oirinko, Gazelius, Fıkakan, Dogbol, Yunan Soylu, Yarakyu, Vıkmık demiş. Vıkmık baba. Jovavip, Frambom, Velfein, Yarancicik, Nihat 11. ay, Bayder, Unique Copy, Kadir Sev, Dedi Eleven, Heroes Syndicate, Kaan Paşa 6 lira yollamış. Nin 20, Yücel Ata, Allah havaya uçacağım. Zahler, Allah'ım geliyor bir şey, patlayacağım şimdi meraklısına. Back End Developer. Niye okuyamıyorum amına <laughs> Wrack Legend, Resting the Best, Jambi, Dark Only, Ahmetus, kesenize bereket. Hoş gelmişsiniz.